Evet, küresel ışık kaynağının önüne konulan küresel engelin perde üzerinde oluşturduğu gölge şekil birdeki gibidir. Şimdi şekil birdeki gibi bir gölge oluşabilmesi için hemen şuraya bir küresel engel ve küresel kaynakla e, bir gölge çizelim. Şimdi bir önce şöyle teğet gönderiyoruz. Üstten üst tarafa, alttan alt tarafa şöyle teğet gönderiyoruz. Şu arada kalan bölge ışık alamaz. Ondan sonra şurası ışık alamaz. Şöyle taramış olayım. Ondan sonra bir de çapraz çizgiler gönderiyoruz. Onu da pembeyle çizmiş olayım. Şöyle alt taraftan üste teğet gönderiyoruz. Üst taraftan alt tarafa teğet gönderiyoruz. Bu sefer de şu aralıkta kalan bölgede ışık alamıyor ama burada şöyle bir durum oluyordu. Şu orta bölge tam gölgeyken kenarlar yarı gölge oluyordu. Yani burada gölgemiz şekil birdeki gibi olur. Şimdi demiş ki önce iki ve üçü yapalım. Küresel ışık kaynağını engele yaklaştırırsak sadece tam gölge elde ederiz demiş. Hadi yaklaştıralım. Küresel ışık kaynağını yine maviyle çizeyim. Şuraya yaklaştırsam. Şuraya yaklaştırsam. Yine çizgiler çizersem önce şu bir önceki çizdiğim çizgileri sileyim. Daha rahat gör. Şuraları sildim. Engeli yaklaştırıyorum şimdi. Bir üstten üste T çiziyorum. Bir alttan alta T çiziyorum. Bak tam gölgenin alanı büyümüş oldu. Şöyle de kıyaslamış olalım. Tam gölgenin alanı büyümüş oldu. Bir de şöyle alttan üste çapraz gönderiyorum. Üstten alta çapraz gönderiyorum. Tam gölgede yarı gölgenin sınırı da büyümüş oldu. Yine yine burada ortada tam gölge ve etrafta yarı gölge olur. Şöyle. Dolayısıyla şu ikinci yargı yanlış. iki olan şıkları götürürsek B gitti, D gitti, E şıkkı gitti. Şimdi üç doğru ise cevap bir üç. üç doğru değilse cevap yalnız bir olacak. Ona bakalım. E, perdeyi engele yaklaştırmak. Bir de öyle yapalım bakalım. Şimdi şu yaptığım işleri geri alayım şöyle. Ee, şöyle perdeyi engele yaklaştıralım. Bakalım. Ha. Hı. İlk haline getirdim. Evet. Şimdi burada perdeyi engele doğru yaklaştırırsam mavi renkle yaklaştırmış olayım. Perdeyi şu tarafa doğru engele doğru yaklaştırdığım zaman bu sefer de şu orta bölge tam gölge olur. Etrafta yine yarı gölge olur. Dolayısıyla yine yarı gölgeden kaçışımız yok. Üçüncü de yanlış. İki yanlış, üç yanlış ama noktasal ışık kaynağı olduğu zaman işimiz basit. Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyordu. Morla çizeyim. Bir üste teğet gönderiyorum. Bir alta teğet gönderiyorum. Şurası tam gölge oluyor. Sebebi de şu. Şu ortadan gelen ışınlar saydam olmayan cismin arkasına geçemediği için tam gölgeyi sadece şu birinci maddeyle elde etmiş oluruz. Cevabımız A seçeneği olur.